Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kümesteyiz. Kuşlarımıza Bulgar hapı vereceğiz. Sonra bit pire ilacı dökeceğiz. Videoya geçmeden önce alttan kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Hemen geliyorum. Şunu bir şuraya koyalım oturamızı. Ben bir kümesten kuşu alıp gelirim. Kümesten kuşu alayım da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir kuşu alayım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bir tane kuş kaldı. Evet geldik. Bir saniye. İlaçlarımızı alalım. Hemen alıyorum. Evet arkadaşlar şimdi elde şöyle Bulgar ana ne oldu? Şöyle Bulgar hapı var. İçinde 2, 4, 6, 8, 10, 10 tane oluyor 20 lira. Şöyle bir tür ilacı var. Kuşlar kaşınıyor. Kuşlar kaçınıyor ve posuruyor. O yüzden vereceğim ilacları. Bismillahirrahmanirrahim. Dedik ve başlıyoruz.
Şöyle uvalıyoruz. Şöyle aşağı ittirdim. Şöyle. Şöyle tamamdır. Baktık gitmiş. Tam da gitmiş kursağı. Diğer küllümüzü aldık. Hapımızı alıyoruz. Hap atmak çok kolay bir şey. Ben bakmadan da atıyorum. Yani arkadaşlar söyleyeyim size. Hadi git ya. Gitti. Değil mi? Evet, götürmüş. Şimdi çakmaklımızı alalım. İki küllü yaptık. Şimdi geriye bir çakmaklı iki Arap kaldı. Bir kutuya yumurtlayacak kuşları atmadım arkadaşlar. Atmıyorum, yapmayacağım arkadaşlar. Bunlar sadece bit pire ilacı yapacağım. Şöyle geçirdik. Ağzına bastık. Sonra uvaladık. Şimdi aşağı gidiyor, gidiyor. Bay bay. Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz. Dur la, şaka yaptım. Şaka yapmadım. Burada uğraşıyorum senin için, sen ne yapıyorsun? Bebeğim ustası da. Ama abi kavga etmeyin lan piçler. Dur lan gavşa. Asıl kuşumuz bu. Şöyle güzel bir. Şöyle. Bakın. Benim asıl kuşum. Tripod da küçük tripodu kullanıyorum. Büyük tripodla çekmiyorum video ben çok. Haberiniz olsun. İki tane tripodum var zaten. Çok tripod. Aa, hap kırıldı sandım aldım. Babayım ustası da. İki çakmaklı, iki küllü. Bir Arap. Bir Arap kaldıysa. Kanka ne yaşıyorsun? Korkuyor piç. Oğlum senin sahibin hiç daha atmadı lan. Ananın. Başka ne kaldı? İki Arap. Dur.
Akın kursağı dop dolu. Şu kuş bak, şu kuş şöyle uçuyor. Kanadı geldi ama kanatlar şey yaptı ama tam boyu tam gelmedi. Şöyle güzel bir, şöyle göstereyim size. Şöyle güzel bir Arap. Kuşlar tanıtım videosunu attıydım mesela. Şimdi bir saniye. Bugün yeni kuş alacağım. Onun da videosunu atacağım. Bugün. Aldım da onun video aldım da o kuşu videosunu ayrı atacağım. Oh, kaç kilo var lan bende? Ana dur. Ananı kuşun ağzını kırıyorduk amına. Kuşun ağzı mı kanadı, şaka yaptım. Kanka ağzı kırıldı, şaka şaka. Oğlum dur amına koyayım. Tövbe arkadaşlar, özür dilerim. Bakayım mı? Nice. Ben bir şey merak ediyorum şu an. Hangi kuşlar var burada? Şöyle bir ben bu kuşu attım mı? Bakın şu kuşun kursağı dop dolu. Şöyle güzel bir tane orijinal. Bu benim eski kuşlardan. Arkadaş sağ olsun bana geri verdi. Şöyle orijinal arabamız. Hoppa! Bu kuşları uçuracağım. Yakın zamanda şu atmaca mevsim bitsin, bir ay iki ay sonra uçuracağız. Kesin. Ananın. Ne? Allah Allah, iki saattir sıçarlarınız kardeşim. Oğlum bu Arapların ağzı niye bu kadar büyük? Sensin insan. Oğlum ben nereden bileyim ya? Değil mi la? 360 derece açılıyor ağzı. Kaç hafta aldım? 3. Bir ilaçlarında sıkıntı. Ananı avradını öldü san. Senin duruş şeklini Geç lan piç. Baba hep bok olduk ya. Bam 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 bam. Bit pire ilacınızı sıkıyoruz. Ananı daha köpekten aşılarını yapacağız.
Geç. Lan. Doldurduk pompamızı. Hangisi? Ben ne yaptım? Çakmaklıya attım. Şimdi bu çakmaklıya da atalım. Merhaba bir. Kuşlarda bir pire. Kene sonra ya bir şey varsa yani bit, pire, kene, sinek atı, at sineği varsa bu ilacı alabilirsiniz. Çok tavsiye ederim. Kavga etmeyin. Külleri en son sıkacağım ya. Hiç uğraşamam, karıştırıyorum. Şimdi bak baya tamam, bilezik yok bunda. Şimdi. Minimo, minimo, elinde ferahlatıyor. Oh my god. İlaç bitti. Bir daha ilaçtan alacağız. Bu ilaç şu an 150 lira falan. Gel buraya. Bakın şu araba bakın bir ya. Allah hayyo. Şu ama bu türlü. Bak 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 altına sıçıyor. Bu Arap çok ürkek arkadaşlar, onu çözemedim. Ne gördün? Dur kardeşim. Bakın şurada ensesi var ya, ensesindeki tüyleri açıyorsunuz. Tam ensesinin ortasına bir damla Tings. Tings yaptıktan sonra o alıyorsunuz ve ebesini sana koyuyorsunuz. Kim kaldı? Küllü. Kuku un kıkı. La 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 la. Açamadım. Kings gitmedi. Tamam gitti. İlaç bitmiş. Ben de niye gitmedi diyorum. Doldurduk. Kaç geldi? Geç bakayım Abdü. Amcaoğlu sen gel. Seninkinde, senin hastalığında biz, seninkinde ben. Arkadaşlar biz günde sabah akşam yapın bunu işte. Bu ilacın ismini biliyor musunuz? Bit X Plus işte. Altın Kanatlar Pet Shop'ta bulabilirsiniz. La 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 la. Altın Kanatlar Pet Shop Osmanlı Hamamı'nın orada. Türk. Baba ilaç mı bitti? Niye şey almıyor bu? Geç bakayım attı. Evet arkadaşlar ilaçlamamız bitmiş. Oh, üstüme toz oldu. Ay, şu tripodumuzu alalım. Şöyle arkadaşlar. Kuşlarımızın hepsi burada.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.